Dünyadan öne çıkan başlıklarla devam ediyoruz.
Komşu sandık başına gitti, Miçotakis Çipras'a fark attı ama aldığı oy hükümeti kurmasına yetmedi. Yunanistan'da genel seçim için 10 milyon seçmenin sadece %60'ı sandığa gitti. Mevcut Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in partisi %40'ın üzerinde oy alarak yarışı önde tamamladı. Rakibi Alexis Tsipras'ın lideri olduğu Radikal Sol İttifakı 20 puanla geçti. Ama bu sonuç Mitsotakis'in hükümet kurmak için gereken 151 sandalye sayısını elde etmesine yetmedi. Komşuda Temmuz'da yine seçim var. Yağmur çamur demediler, dışarıya akın ettiler. Manhattan sokaklarını kırmızı beyaza bürüdüler. Amerika New York'taki Türk Günü yürüyüşüne katılım yine çok yoğundu. Madison Caddesi'nde başlayan yürüyüş Türk Evi yakınlarındaki parkta son buldu. Geriye de bu renkli görüntüler kaldı. Kaliforniya'da da Türk Festivali vardı. Festivalin en özel konukları ise bu iki küçük dosttu. Sevimli ve bir o kadar da yetenekli köpekler Frisco ve Harper, Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından Los Angeles'tan yola çıkıp arama kurtarma çalışmalarına destek vermişlerdi.
Herkes son derece dost canlısıydı ve orada onlara yardım ettiğimiz için de müteşekkirlerdi.
Everybody was just super, super friendly, appreciative, happy for us to be there to help them.